Hak dostum hak diye girelim söze. Lafı uzatmadan başlayalım öykümüze. Efendim, isim isme, cisim cisme, semt semte benzer. Geçmiş zamandır anlattıklarımız, yalan gerçek vakit geçer. Efendim, benim anlatacaklarım kıssalardan öğüt almak, hisse çıkarmak size düşer. Ben size yıllar yıllar önce bir kasabada doğmuş genç bir adamın başından geçenleri anlatacağım. Bu arkadaşımız o kasabada doğmuş, büyümüş, askerliğini yapmış, gelmiş, evlenmiş ama elde yok, avuçta yok. Eşiyle beraber oturmuşlar, konuşmuşlar. Demiş, hanım bu böyle olmayacak. Ben en iyisi gurbet ele gideyim, çalışayım, biraz para altın biriktireyim. Sonra dönerim köyümüze, biraz bağ bahçe alır, biraz hayvan besleriz, bakarız başımızın çaresine. Tamam demiş hanımı, çıkınını hazırlamış beyinin. Bizim genç adam çıkınını atmış omzuna, düşmüş yola. Masal bu ya, az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, iki yaz üç güz gitmiş. Kasabada bir iş bulmuş, başlamış çalışmaya. Yememiş, içmemiş, para biriktiriyor. Aradan 3 sene geçmiş, 5 sene geçmiş, 10 sene geçmiş. 18 sene sonra demiş ki kendi kendine 3000 altınım oldu. Bu da yeter, artar bana. Köyde biraz yer alır, birkaç tane de hayvan, bakarız başımızın çaresine. Cebine koymuş 3000 altınını, çıkınını tekrar koymuş omzuna 18 sene sonra düşmüş yola. Efendim, akşam üstüne doğru bir kasabaya rastlamış. Karnı acıkmış. Kasabada da bir pazar kurulu. Gideyim biraz karnımı doyurayım derken bir ses duymuş pazardaki meydandan. Ey ahali! 1000 altına bir söz! 1000 altına bir söz! 1000 altına bir söz! Allah Allah demiş. Nasıl olur yahu? 1000 altına bir söz. Düşünmüş, 3000 altınım var. Aslında 1000 altın versem geriye kalır 2000 altın. O da bizde köyde yeter. 1000 altına da bir söz sanki biraz fazla gibi ama insan nefsi bu. Dayanamamış gitmiş, vermiş adama 1000 altını. Hadi söyle bakalım sözü demiş. Demiş ki adam, Bak efendi, bu söyleyeceğim söz çok değerli. İnsanın kaderinde ne varsa onu yaşar. Ah, şaşırmış adam. Allah Allah demiş, ne var canım bununla bu kadar abartacak? Bu sözü herkes bilir. Sen benim 1000 altınımı aldın, kandırdın beni. Ben kimseyi kandırmadım demiş. Ben zaten bağırıp duruyordum. 1000 altına bir söz. 1000 altına bir söz. Kendi kendine kızmış, yemeğini yemiş, düşmüş tekrar yola. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, iki yaz bir güz gitmiş, tekrar bir kasabaya gelmiş. Ama o da ne? Biraz önce duyduğu, daha önce duyduğu sesi tekrar duymuş. 1000 altına bir söz, 1000 altına bir söz, 1000 altına bir söz. Yaklaşmış adama, demiş beni kandıran adamın ta kendisi bu. Baksana demiş, milleti de kandırıyorsun, 1000 altına bir söz, 1000 altına bir söz. Sonra demiş herkesin bildiği bir söz söylüyorsun. Ben kimseyi kandırmadım demiş adam. Senin bildiğin sözü de söyleyip söylemeyeceğimi de bahsetmedim. Ben sadece 1000 altına bir söz diye bağırdım. Neyse gerisin geriye gitmiş ama içi içini yiyor. Acaba 1000 altın daha versem başka bir söz söyleyecek mi? Ne yapacağına bir türlü karar verememiş ama bu nefis bir kere daha yenilmiş. Gitmiş 1000 altını vermiş, cebinde kalmış 1000 altın. Dinle demiş adam. Gönül kimi severse güzel odur. Ayda! Canım ne var bunda demiş. Bu herkesin bildiği bir söz. Ben de biliyorum. Bütün millet de biliyor bu sözü. Ben bilmem demiş adam. Ben sadece 1000 altına bir söz diye bağırdım. Kendi kendisine çok kızmış ama yapacak bir şey yok. İş işten geçmiş. Tekrar düşmüş yola. Kendi kasabasına az bir şey kalmış. O da ne? Yine uzaktan bir meydanda bir topluluk ve o adamın sesi. 1000 altına bir söz, 1000 altına bir söz, 1000 altına bir söz. Yaklaşmış, cebinde kalmış 1000 altın. Acaba bu sefer başka bir söz söyler mi? Yok canım, bu insanları kandırıyor. Ama nefis. Yine nefsine yenik düşmüş, cebindeki son 1000 altını da vermiş adama. Adam demiş ki, bak bu söz çok önemli bir söz. Asla acele etme. Hiçbir şeyin aslını esasını öğrenmeden laf etme. Çünkü acele işe şeytan karışır. Ayda! Canım bu nedir yahu? Bunu herkes bilir. Sen beni kandırdın. Cebimde bir kuruş bile kalmadı. Ama yapacak hiçbir şey yok. 18 yılın birikimini 3 söze vermiş. Bitkin, harap, aç, kendi kendine kızgın, düşmüş yola. Bir kasabaya gelmiş, bakmış kasabadaki bütün ahali bir kuyunun başına toplanmış, kuyunun içerisine doğru bakıyor. Selam vermiş, yaklaşmış. Hayırdır, neye bakıyorsunuz kuyunun içinde?
Demişler ki yahu bu kuyunun dibinde bir canavar var. Yıllardır, aylardır suyun başını kesti. Bizim köyümüze, kasabamıza su vermiyor. <laughs> Demiş adam kendi kendine, kaderde ne varsa insan onu yaşarmış. Benim için artık zaten yaşamak, ölmek arasında bir fark yok. Bütün birikimimi verdim size. Siz bağlayın bakayım benim belime bir ip, ben inip konuşayım şu canavarla. Köylü şaşkın ama belki bir umut, adamın beline ipi bağlamışlar. Bizimkini indirmişler kuyunun dibine. O da ne? Kuyunun dibinde canavar mı desem, ejderha mı desem bir mahlukat. Yanında dünyalar güzeli bir prenses, bir de güzel gözlü dev bir kurbağa. Bizimki demiş ki, yahu sen kuyunun başını kesmişsin, köylüye su vermezmişsin. Yok demiş canavar, ben öyle bir şey yapmadım. Ben onlara soru sordum, doğru cevaplarını verdikleri zaman sularını verdim. Sor bakalım demiş bana. Söyle bakalım demiş canavar. Bu prenses mi güzel yoksa bu kurbağa mı? Bir prensese bir kurbağaya bakmış bizimki ama birden aklına o ikinci söz gelmiş. Demiş ki gönül kimi severse güzel odur. Ha işte doğru cevap budur demiş canavar. Sen yukarıya çıkabilirsin, ben de bundan sonra suyu serbest bırakıyorum. Masal ya bu. Ondan sonra ortadan kaybolmuş. Köylü çekmiş bizimkini iple beraber yukarıya. Rahat olun demiş. Bundan sonra suyunuz bol ve gür bir şekilde akacak. Köylü sarılmış ona. Bir güzel misafir etmişler ve demişler ki herkes gücü yettiğince para toplasın arasında. 10.000 altın toplamış kasabalı, altına da bir at vermiş, uğurlamışlar bizim arkadaşı. Bizimki az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Ezberlediniz artık. İki yaz bir güz gitmiş, evinin kapısına gelmiş. 18 sene boyunca biriktirmiş olduğu 3000 altını kaybetti. Ama onun yerine 10.000 altın var cebinde. Karısını heyecanlandırmamak için camdan bakmış içeriye. Evet, karısı orada ama o da ne? Genç bir delikanlı var yanında. Ayrıca genç delikanlı karısının dizinde yatmakta. Bizimki çekmiş bıçağını, tam içeriye dalacak ki üçüncü söz gelmiş aklına. Hiçbir şey için acele etme. İşin aslını, esasını söylemeden, öğrenmeden laf etme. Acele işe şeytan karışır. Kapıyı vurmuş, karısı açmış, bir de ne görsün? Karşısında 18 sene önce gurbete yolladığı eşi, sarılmışlar. Bir güzel hasret gidermişler ama bizimkinin suratı hala düşük, morali bozuk. Demiş ki kim bu delikanlı?
Ah demiş, sen gurbete o kadar acele gittin ki sen yola çıktığında ben gebeydim. Bu çocuk bizim oğlumuz. <laughs> Bizimki bir sevinmiş, sarılmış oğluna. Bir güzel hayat yaşamışlar kasabalarında. Evet efendim, bu kıssamızın da geldik sonuna. Kıssaları anlatmak benden, hisseyi çıkarmak sizden. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola, tekrar görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.